İstanbul'un Haçlılar tarafından işgalinden sonra İznik merkez olmak üzere Batı Anadolu'da bir devlet kurmuş olan Theodorus Laskaris, Gıyasettin Keyhüsrev sürgünden dönerken İznik'te ona bir hayli güçlük çıkarmıştı. Bu durumda Gıyasettin Keyhüsrev'in tahta çıkar çıkmaz ilk iş olarak Theodorus Laskaris ile hesaplaşması bekleniyordu. Fakat Keyhüsrev bu hesaplaşmayı kendisi için daha uygun bir zamana bırakmıştı. Hatta onunla bir de anlaşma yaparak Batı tarafını güvenlik altına almıştı. Bu anlaşmaya göre İznik İmparatorluğu Anadolu Selçuklu Devleti'ne yıllık vergi verecekti. Bundan sonra bütün gücünü ve enerjisini Selçuklu ekonomisinin önündeki engelleri kaldırma faaliyeti üzerinde toplayan Keyhüsrev, 6 yıl süren bir faaliyet sonucunda İslam ülkelerinden gelen ve Karadeniz'e ulaşan ticaret yollarını açıp güvenlik altına almış, Antalya'yı fethederek devletin sınırlarını Akdeniz'e ulaştırmış, Kıbrıs Franklarıyla yaptığı anlaşmalarla Selçuklu ekonomisini dış dünyaya açmış ve onunla bütünleştirmişti. Gıyasettin Keyhüsrev'in kuzeyde, güneyde ve doğuda ard arda başarılar elde etmesi İznik İmparatoru Laskaris'i sıranın kendisine geleceği konusunda endişelendirmişti. Gıyasettin'in fetihleri ve harpleri sürerken Laskaris de boş durmamış ve İstanbul'daki Latinlere ve Karadeniz bölgesindeki Komnenos ailesine karşı başarılı bir mücadele vererek Batı Anadolu'daki hakimiyetini bir hayli güçlendirmişti. Artık Laskaris bu güçlü durumuna güvenerek Selçuklu Devleti'ne vergi vermekte isteksizlik göstermeye başlamıştı. Bu durum Sultan Gıyasettin Keyhüsrev'i son derece rahatsız etmişti. Laskaris'in kuvvetlenmesinden rahatsız olan sadece Keyhüsrev değildi. İstanbul'daki Latin İmparatoru Henry de aynı duygu ve düşünceler içindeydi. Bu gelişme iki hükümdarı da birbirine yakınlaştırmış ve aynı tehdit karşısında onları bir ittifak kurmaya zorlamıştı.
Keyhüsrev'in Laskaris'in üzerine yürüyebilmesi için yine de kendisine bir sebep ve bahane bulması gerekiyordu. Fakat bu hususta onun yeni bir arayış içine girmesine gerek kalmadı. Zira sebep ve bahane kendiliğinden ortaya çıktı. O da şuydu. Haçlılara karşı koyamayarak İstanbul'dan kaçmış olan meşru Doğu Roma İmparatoru 3. Alexios bir süre şurada burada dolaştıktan sonra gelip Gıyasettin Keyhüsrev'e sığınmıştı. 3. Alexios tahtının damadı Laskaris tarafından gasp edildiğini iddia ediyor ve onu Keyhüsrev vasıtasıyla tekrar elde etmek istiyordu. Bunun için de Keyhüsrev'i Laskaris'e karşı durmadan tahrik ve teşvik ediyordu. Bu durumda Keyhüsrev, 3. Alexios'un isteğine karşı daha fazla ilgisiz kalamazdı. Zira Keyhüsrev ile Alexios arasında daha önceden kurulmuş sağlam bir dostluk vardı. Daha doğrusu Keyhüsrev vaktiyle tahtını kardeşi Süleyman Şah'a kaptırınca Alexios'a sığınmıştı. Alexios da onu bir sultan gibi karşılamış ve uzun bir süre sarayında ağırlamıştı. Bundan dolayı Keyhüsrev Alexios'a minnet ve şükran hisleriyle doluydu. Şimdi görev sırası kendisindeydi. Keyhüsrev, Alexios'un davasına sahip çıkmak ve destek vermek suretiyle ona karşı minnet ve şükran borcunu ödemek istiyordu. Gıyasettin Keyhüsrev durumu değerlendirmek ve görüşlerini almak üzere devlet adamlarını ve komutanlarını toplantıya çağırdı. Sultan bu toplantıda şu değerlendirmeyi yaptı. Laskaris'in beldelerinden atalarımızdan miras kalmış olan ülkemize dönmek istediğimiz zaman o bizim maksat göğsümüzün üzerine engel ve yasak koydu. Boş sözlerin ve aslı olmayan lafların eteğine yapıştı. Yüce Rabbimin faziletinin yardımıyla muradımıza erip amacımıza ulaştığımız zaman onun hatalarının üzerinden bağışlama ve göz yumma adımlarıyla geçtik. Eğer sen düşmandan güçlüysen gücüne şükretmek için onu affet düsturunu kendimize ilke edindik. Fakat buna rağmen o boyun eğme yolunu takip edeceği, bize taraf olma nuruna sahip olacağı yerde tekrar baş kaldırma ve ayrılık sözü etmeye başladı. Gizlilik perdesinden cefa makamını çalmakta, savaş ve kavga türküsü söylemektedir. Eğer bu olayın telafisi, bu durumun düzeltilmesi konusunda doğru bir karar ve isabetli bir tedbir alınmaz ve bu akılsızlığa çare bulunmazsa sonunda kudretli eli onun sebep olacağı vahşeti giderme konusunda aciz kalabilir ve o iş büyük bir zarar açabilir. Bu durumu gören diğer yönetilenler de boyunlarını hile ve tuzak halkasına sokarak ayaklarını saltanat dergahına bağlılık yolunun dışına koyabilirler. Şimdiye kadar akıllarına gelmemiş olan bağımsızlık sevdasına düşebilirler. Çünkü akıllı kimseler başa gelecek bir iş hafife alınmamalıdır. Karıncayı yılan görmek gerekir ki sonunda onun ejderha olmasından pişmanlık duyulmasın demişler.
Laskaris meselesinde sultan ile devlet adamları ve komutanlar arasında hiçbir görüş farkı bulunmamaktaydı. Fakat devlet adamları ve komutanlar önce Laskaris'in uyarılmasını ve hatta korkutulmasını, bu işe yaramazsa o zaman harekete geçilmesini tavsiye etmekteydiler. Keyhüsrev uyarmak ve korkutmak için Laskaris'e bir elçi gönderdi. Keyhüsrev bu elçi vasıtasıyla ona kayınpederinin yanında bulunduğunu bildirip Batı Anadolu'daki hakimiyetini haksız olarak elde ettiğini hatırlattı. Bu uyarı Laskaris'i son derece korkuttu. Bunun üzerine Laskaris, kayınpederi 3. Alexios'a karşı tutum ve davranışlarını öğrenmek için devlet adamlarını ve komutanlarını toplantıya çağırdı. Bu toplantıda devlet adamları ve komutanların hepsi kendisine sonuna kadar bağlı kalacaklarına dair söz verdiler. Böylece Laskaris üzerinden korkuyu atıp cesaretini yeniden topladı. Bundan sonra o Keyhüsrev'i karşılamak üzere hemen hazırlıklara başladı. Öte yandan Sultan Gıyasettin Keyhüsrev, onun asıl niyeti babasının ölümünden beri durmuş olan gaza ve cihat faaliyetlerini tekrar başlatmak ve bu suretle Batı Anadolu'nun fethini tamamlamaktı. Zira Laskaris'in İznik'te kurmuş olduğu devlet gittikçe güçlenmekte ve Anadolu Selçuklu Devleti'ne kafa tutar bir hale gelmekteydi. Keyhüsrev'e göre bu durum hiç şüphesiz Anadolu Selçuklu Devleti için önemli bir tehlike olup bu tehlikenin iş işten geçmeden mutlaka önünün alınması lazımdı. Gıyasettin Keyhüsrev sefer için Konya'nın Ruzbe Ovası'nda otağını kurdurdu. Vilayetlerdeki subaşılara, uç beylerine ve tabii meliklere ve hükümdarlara gönderdiği birer fermanla Selçuklu ordusunu gaza ve cihada çağırdı. Sultanın fermanını duyan Selçuklu beyleri emirlerindeki silahlı kuvvetlerle birer birer gelip Ruzbe Ovası'nda toplanmaya başladılar. Otağın önünde durmadan vuran davullar, dağı ve ovayı inleten nameleriyle Selçuklu ordusunu gaza ve cihada hazırlamaktaydı. Çavuşlar ise bir taraftan yeni gelen birlikleri düzene sokmakta, diğer taraftan da orduya sızmaya çalışan kötü niyetli kişileri karargahın etrafından uzaklaştırmaktaydılar. Böylece hazırlığını kısa sürede tamamlamış olan Keyhüsrev, Selçuklu ordusunu Batı Anadolu istikametinde harekete geçirdi.
Keyhüsrev'in ilk hedefi Alaşehir'di. Çünkü Alaşehir kalın ve yüksek surlarla çevrili bir şehir olup burada Laskaris'in kuvvetli bir garnizonu bulunuyordu. Eğer Alaşehir düşürülürse Batı Anadolu topraklarının ele geçirilmesi ve Laskaris'in ortadan kaldırılması oldukça kolay olacaktı. Öte yandan İznik Rum İmparatoru Laskaris de Rum, Latin, Alman, Alan ve Kıpçak Türklerinden oluşan büyük bir ordu topladı. Ayrıca ordusunu en iyi savaşçılar ve Fransız askerleriyle sağlamlaştırıp kuvvetlendirdi. Bundan sonra Laskaris ordusunu alarak süratle yola koyuldu. Ordusunu mümkün olan en büyük süratle yürütmekteydi. Bundan amacı Keyhüsrev'den önce Alaşehir'e varmaktı. Çünkü o bu stratejik mevkiyi kaybettiği takdirde Keyhüsrev'i bir daha durduramayacağını ve Batı Anadolu'yu savunmanın son derece güç olacağını çok iyi biliyordu. Aşağı yukarı aynı zamanlarda Alaşehir önlerine gelmiş olan Anadolu Selçuklu ve İznik Rum orduları bir meydan savaşı yapmak üzere hemen saf düzenine geçtiler. Her iki ordunun da harp düzeni klasik tipte, yani kalp, meymene ve meysere şeklinde kurulmuştu. Her iki hükümdar da kendi merkez kuvvetlerinin başında yer almıştı. Muharebe İznik Rum ordusunun hücumu ile başladı. Laskaris önce savaş gücüne çok güvendiği Latin birliklerini ileri sürdü. Bundan amacı çok iyi savaşçı olan Latin birlikleriyle Selçuklu ordusunun gözünü yıldırmaktı. Lakin Latin birlikleri çok büyük cesaret göstermelerine rağmen kısa sürede Selçuklu kuvvetleri tarafından tamamen kılıçtan geçirildi. Laskaris bu defa başta Rumlar olmak üzere bütün kuvvetlerini savaşa soktu. Fakat bunlar Latinlerden daha dayanıksız çıktı. Büyük bir kısmı daha ilk çarpışmada savaş meydanını terk edip kaçmaya başladı. Ancak pek az kısmı ümitsizce de olsa Laskaris'in yanında kalıp direnmeye devam etti.
Artık savaşın akıbeti belli olmuştu. Ordusunun merkez kuvvetlerinin başında, sırtında zırhı, başında miğferi, omzunda gürzü ve yayı, belinde kılıcı, elinde mızrağı ve kalkanı bulunduğu halde atının üzerinde savaşı yöneten Gıyasettin Keyhüsrev birden atını ileri sürdü. Keyhüsrev savaş meydanının ortasına geldiğinde atının üzerinde ümitsizce mücadele eden Laskaris ile karşılaştı. Her iki hükümdar da birbirini görüp tanıdı. Rakibini bulmuş olan Keyhüsrev hemen saldırıya geçti. Sultan elindeki mızrakla Laskaris'e öyle bir darbe vurdu ki imparatorun miğferi başından fırladı. Kendisi de atının üzerinden baygın bir halde yere düştü. İmparatorun bu durumunu gören Rum askerleri büyük bir korkuya kapılarak topluca kaçmaya başladılar. Keyhüsrev, imparatorun meydana çıkan tazlak başını kastederek ona "Ey kunduz" yani "Ey kel" diye bağırdı. Sultanın muhafızları yerde baygın bir şekilde yatan Laskaris'i hemen öldürmek istediler. Fakat sultan onlara izin vermedi. Hatta yenilmiş rakibinin daha fazla ezilmesine ve aşağılanmasına gönlü razı olmadı. Bunun için muhafızlarına Laskaris'i yerinden kaldırıp atına bindirmelerini ve serbest bırakmalarını emretti. Hayatının bağışlanmış olmasından dolayı çok sevinen Laskaris, kaçan soydaşlarına yetişmek üzere süratle savaş meydanını terk etti. İşte tam bu sırada sultanın karşısına savaş meydanında kalmış bir Frank askeri çıktı.
Sultan onu herhangi bir Selçuklu askeri sanarak aldırış etmedi. Fakat Frank askeri kendisini tanımıştı. Bu durumu kendi lehine değerlendiren Frank askeri ani bir hareketle sultanın bindiği atın ayaklarını kesti. Sultan atıyla birlikte bir kulenin devrilişi gibi yere düştü. Frank askeri bu fırsattan yararlanarak elindeki hançerle sultanı orada şehit etti. Bu beklenmedik olaydan hemen hemen hiçbir Selçuklu askerinin haberi olmadı. Onlar ganimet toplamakla meşguldüler. Frank askeri sultanın cesedini yanına alarak hızla kaçışmakta olan Laskaris'in ordusuna yetişti. Laskaris'e sultanın cansız bedenini gösterdi. Laskaris sultanı tanımıştı. İmkansız gibi görünen bu olaya çok sevinen Laskaris bu olayı fırsata çevirmeye düşündü. Kaçmakta olan ordusunu durdurarak yeniden toparlanmasını emretti. Sultanın cesedini de ordusunun önünde taşıyarak ganimet toplamakta olan Selçuklu ordusuna sürpriz bir hücum gerçekleştirdi. Laskaris'in sultanın cesediyle birlikte kendilerine doğru geldiğini gören Selçuklu askerleri bu olay karşısında adeta şoka girdi. Selçuklu ordusunun galibiyeti aniden bozguna dönüşmüştü. Büyük bir korkuya ve paniğe kapılan Selçuklu ordusu komutanları ve askerleri bütün ağırlıklarını ve ganimetlerini geride bırakarak Konya istikametine doğru kaçışmaya başladılar. Böylece mağlup durumda ve kaçmakta olan Laskaris bir anlık gaflet sonucunda, yani sultanın şehit edilmesiyle birden savaşın galibi haline geldi. Gaflet anında Laskaris'in baskınına uğradığı için Selçuklu ordusunun savaş meydanını terk etmesi de pek kolay olmadı. Ordu panik ve korku halinde kaçarken bir hayli kayıp ve esir verdi. Esirler arasında Çaşnigir, Seyfettin Ayaba ve Laskaris'in kayınpederi olan eski Roma İmparatoru 3. Alexios da bulunuyordu. Alaşehir Muharebesi'nde yaşanan paniği karşı atakla önleyebilecek, yani durumu tersine çevirebilecek bir Selçuklu komutanı çıkmamıştı. Panik hali bir salgın hastalık gibi bir anda bütün orduyu sarmıştı. Selçuklular bir anlık gafletle kazandıkları savaşı tamamen kaybetmişti. Buna karşılık Laskaris de hiç de hakkı olmayan bir zafer kazanmıştı.
Lakin bu galibiyet Laskaris'in kendi gücüne dayanmadığı için ona önemli bir fayda sağlamamıştı. Zira ilk çarpışmada verdiği büyük kayıplardan ve uğradığı bozgundan dolayı gözü bir hayli yıkılmış olan Laskaris panik halinde kaçan Selçuklu ordusunu takip etmeye cesaret bile edememişti. Bir an önce muharebe alanını terk edip ordularıyla başkenti İznik'e dönmüştü. Dolayısıyla Laskaris'in hiçbir toprak kazancı olmamıştı. Ancak Anadolu Selçuklu Devleti Gıyasettin Keyhüsrev gibi büyük bir hükümdarını kaybetmişti.